Evet, merhaba arkadaşlar. Bir video çekeceğim. Biraz farklı olacak belki. Birazcık da yaşadığımız şeylerle ilgili bu YouTube macerasında benim bana kattığı çok şey oldu YouTube macerasının insanlarla ilgili. Gerçekten sonuçta akademisyen olunca, üniversitede çalışınca veya belirli bir şekilde çevreniz giderek farklılaşıyor, başkalaşıyor. Çok farklı insanlarla beraber olmaya başlıyorsunuz ve çok belki normalde çok karşılaşılan insanlarla karşılaşmamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla benim en azından belirli bir yıldan sonra değişik arkadaşlarla burada karşılaşma şansım oldu. Bu bana çok şey kazandırdı. Farklı bakış açıları, farklı kültürler, farklı talepler bana çok şey kazandırdı. Bu videoda videoyu çekmemdeki sebep Ender arkadaşımızın yazdığı, Ender Doğan yazmışlar. Şimdi bu videoyu tabii kendisinin ismine ithafen çekiyorum ama kendisi için özel bir videoymuş gibi algılanmasın. Çok sayıda buna benzer talep geliyor. Bu arkadaşımızı seçmemin sebebi birazcık daha uzun süredir kanalımı takip ediyor olması ve iyi kötü biraz muhabbetimizin olması. Tanışmasak da ister istemez artık yavaş yavaş buraya çok takip eden, devam eden arkadaşlarla bir şeyimiz oluyor. Ne denir? Hukukumuz oluyor. İşte değişik sebeplerle taleplerde bulunuyorlar. Bilebildiğimiz vaktimiz ölçüsünde bunları karşılamaya çalışıyoruz. Böyle bir aramızda ilişki oluyor. Şimdi mesela arkadaşımız bir şey sormuş. Ben de daha önceden sorduğu bir konu vardı. Galiba lambda kalkülüsü istemişti. Oturdum. Bunun için iki tane video çektim. Yaklaşık bir saat vaktimi aldı. Yani video bir saat. Tabii şunu söylemek lazım. Video çekmek burada maliyetli bir şey. Yani bir saat vakit, bir saatlik bir videoyu izliyorsunuz siz belki ama o bir saatlik videonun arkasında 3-4 saatlik bir emek var. Montajı var, yüklemesi var, değişik aşamalardan geçiyor video. Ve tabii o bir saatlik videoyu çekebilecek bilgi birikimi de yani burada 20 yıl artı bir saat olarak düşünün. Çünkü 20 yıl siz bir eğitim alıyorsunuz, vakit harcıyorsunuz, öğreniyorsunuz ve ondan sonra belki bir saatte size böyle eğlenceli, neşeli, güle oynaya bir konuyu anlatıyoruz. Ama onu benim öğrenmem o kadar kolay olmuyor tabii ki. Ben mesela bu işleri ilk öğrenmeye başladığımda üniversite yıllarımda internet yok veya kısıtlı. İnternet olsa bile internette kaynak yok bugünkü kadar. Daha yeni çıktığını düşünün. İngilizcem benim yetersiz. Kitaplar var. Kitaplara ulaşamıyorsunuz. Çok pahalı kitaplar. Bir bedel ödüyorsunuz. Hoca İngilizce anlatıyor. Yarısını anlıyoruz, yarısını anlamıyoruz. Anlamadığımız kısmı artık böyle sağır duymaz, uydurur şeklinde tamamlamaya çalışıyoruz. Ve gerçekten saatler boyunca süren, mesela şimdi bir binary tree'yi anlatmak benim için belki yarım saatlik, bir saatlik iş. Oturur kodunu da hemen yazıyoruz, gösteriyoruz. Öyle videolar da var ama ben binary tree'yi ne kadar zamanda anladım diye sorarsanız belki 2 haftamı verdim binary tree'nin ne olduğunu anlayabilmek için. Çünkü daha öncesinde pointer anlamamışım. Pointer'ın ne olduğunu anlamak için belki bir ay, 2 ay vakit harcadım. Yani bu kavramlar şimdi size çok kolay geliyor. Belki çok fazla kaynak olduğu için bu bilgilere çok kolay ulaşıyorsunuz ve çok hızlı öğrenebiliyorsunuz. Ama bizim çektiğimiz çileler ve bizim bunlar için harcadığımız emeği düşünürseniz bir müddet sonra şöyle bir şey oluşuyor insanda. Bilgi bir bedel gerektiriyor. Yani Böyle bedava bilgi diye bir şey yok. Bilgiyi değerli kılan zaten, hani bilgi güçtür deniyor ya, bilgiyi değerli kılan zaten ona herkesin ulaşamıyor olması. Yani bu ulaşamıyor derken çok gizli bir bilgi olduğu için, herkes ulaşamadığı için de değerli olabilir ama daha çok olan şey, bilgi herkes açık bile olsa ona emek sarf edebilecek, onun için vakit ayırabilecek, onun için o gerekli altyapıyı hazırlayabilecek herkes yok. Bugün mesela işte Generic Collection ile ilgili bir şey sormuş arkadaşımız. Onu da cevaplayacağım. Yani nereden bununla ilgili faydalı bilgi bulabilirim diye soruyorlar. Ama haklı oldukları bir şey var. Bakın mesela altını çizmemiz gereken bir şey var. Bazı şeyleri İngilizcesini okumak yetmiyor diyor. Bazı şeylerin ne anlamı geldiğini de bilmek, anlamak gerekiyor diyor. Mesela dil yeterli gelmiyor diyor. Şimdi doğru. Mesela bakın bu soru Generic Collection sorusu veri yapıları ile ilgili bir şeydir. Size ben Generic Collection ile ilgili bir video çeksem bile bu videonun altında ki konuların çoğunu anlatmayacağım. Diyeceğim ki size mesela bakın işte stack diye bir kavram vardır collection'ların içinde. İşte queue diye bir kavram vardır. Bunların jenerik yapısı da vardır. Ama bunun ne olduğunu, stack'in ne olduğunu sizin oturup öğrenmeniz gerekecek. Array list'in ne olduğunu oturup öğrenmeniz gerekecek. Dolayısıyla bu bilgi böyle bir şey. Yani eklenerek giden, eklemlenerek giden bir şey. Hiç bilmeden, Java'nın ne olduğunu bilmeden, programlamanın ne olduğunu bilmeden bir insan oturup bunları öğrenmeye çalışırsa çok işi var. Çünkü altta hiçbir şey yok. Böyle hayal dünyasında bir şeyler kurar ama hiçbir şey anlayamaz. Siz tabii öyle değilsiniz. Yani bunu belli bir seviyeye getirmişsiniz. Programcılık bilgisi var. Ama bu işleri formal bir eğitimini almak önemli. Bu bedeli vakit olarak, emek olarak ödendiği yer ve aslında sizlere bu bilginin bedava verildiği yer üniversiteler. Bakın benim şu anda kanalda yapmaya çalıştığım da bu. Bu bilgiyi size bedava veriyoruz. Bakın şöyle düşünün. Bilgi çalışanıyız, bilgimizle para kazanıyoruz. Normalde ben bu bilgiyi başka yerlerde danışmanlık adı altında, eğitim adı altında para karşılığı satıyorum. Ve bana bunun karşılığında para ödüyorlar. İyi de para ödüyorlar. Veya şöyle düşünün, bir doktora gittiniz, tıp doktoruna gittiniz, hekime gittiniz, bir şey danışacağım dediniz. Tamam diyor, şu ücreti ödeyin, muayene ücretini, görüşme ücretini, ondan sonra danışalım. Normalde bilgiyle ilgili her iş para ve siz de mesela bu bilgiyi öğrendiğinizde inşallah da olur. Bu bilgiyi bir yerlerde para karşılığı satacaksınız. Bundan para kazanacaksınız. Geçiminizi idare ettireceksiniz ve bunu yapan bir sürü insan var. Şimdi dolayısıyla bilgi bir maliyettir. Ve böyle sistemler geliyor bazen. Yani bu kanalda işte şu da yayınlansın. Tamam diyoruz, hani bilgimiz ölçüsünde, vaktimiz ölçüsünde yayınlarız. Genel benim klasik cevabımdır. Çünkü bilmediğim konularla ilgili mesela bazen uzmanlık konusu geliyor. Şimdi mesela çok gelen bir soru var. Endüstri mühendisliğini tanıtır mısınız diye. Bilmiyorum yani hani ben endüstri mühendisliğinden dersler aldım. Tabii ki endüstri mühendisliğinde derslere girdim. Hocalığını yaptığım zaman oldu. Sektörde çok tanıdığım kişiler oldu ama bu işin uzmanı değilim. Bunun uzmanını bulup, ki bizim kanalda da çok sayıda video var, uzmanını çağırıp işte bir şekilde soru cevap şeklinde oturup konuştuğumuz videolar oluyor. Uzmanlığımız yoksa o konuda konuşmak doğru değil. Bilebildiğimiz kadarıyla Anlatmaya çalışıyoruz. Ama vakit ölçüsünde anlatmaya çalışıyoruz. Bu vaktin nasıl yönetileceğine müsaade edin. Ben karar vereyim. Çünkü bu sonuçta gönüllü yapılan bir iş ve bu gönüllülük işi birazcık insanın bu işi sevmesiyle de ilgili bir şey. Yani zaten işte veya başka yerlerde böyle bir emir komuta zinciri içinde bir şeylerin yetişmesi gerekiyor, bir şeylerin yapılması gerekiyor ve sırf yapılması gerektiği için, yetişmesi gerektiği için zaten bir stresin, bir sıkıntının içine giriyor insanlar. Bir de hani bu kanalda en azından böyle eğlenerek, neşelenerek, neşeli bir şekilde istediğimizi, yani bugün hani şunu anlatalım, bu zevklidir veya anlatırken hoşuma gidecektir, onu anlatayım şeklinde devam etsin. Böyle bir sitem geliyor başka arkadaşlardan. Hani işte çekeceğim demiştiniz, çekmediniz. 2 ay oldu çekmediniz. Her konuda çektiniz, bu konuda çekmediniz gibi böyle kalıplarda cümleler geliyor. Bunlar biraz üzücü tabii. Ama bunun cevabını şöyle söyleyeyim size. Hani bu kanal sonuçta belki 5 yıl sonra bilgisayar mühendisliği ile ilgili derslerde okutulan çoğu konuyu içerecek bir kanal haline dönüşebilir. O zamanki arkadaşlar daha şanslı olacaktır. Belki bu konuları bulabilecekler. Ve ben değil sadece, belki başka insanlar da bu işi yapacak. Biraz zaman gerekiyor. Gönüllülük esasıyla olduğu için her zaman bununla ilgili uğraşamıyorum. Bakın toplamda 400 günü biraz geçmiş bu işe başlayalı, YouTube kanalını ve video çekmeye başlayalı. 550'ye yakın video yayınlamışız. Yayınlayıp kaldırdığımız videolar, değişik şikayetler aldığımız, işte mesela soru cevap videoları çektik. Test soruları mesela örnek olsun diye, onunla ilgili yeni bir güncel bir olay olduğu için oturduk mesela meslekte değişiklik, tam ismini hatırlayamıyorum. Değişik bu kurumların yaptığı testleri mesela ulaştırdılar. Oturup soru soru, 100 soru, 60 soru çözdüğüm videolar oldu. Onları mesela kaldırmam gerekti. Telifinden dolayı, başka şeyinden dolayı. Değişik sebeplerle, değişik sıkıntılar yaşadığımız şeyler oluyor. Bazen mesela gidiyoruz. Bir video için 3 ay uğraştığımız oluyor. Hatta şöyle söyleyeyim, en fazla uğraştığım video galiba 8 ay uğraştığım video oldu. Yani gideceğiz, birisinden randevu alacağız, işte çekim yapacağız. Önce insan kaynaklarını ikna etmeye çalışıyorlar. Oradan izinler çıkıyor, gidiyoruz videoyu çekiyoruz. Sonra onun örneğini gönderiyoruz, onaylıyorlar. Onaylandıktan sonra yani her şey gönüllü esasıyla olsa bile her şey ve çekip de yayınlayamadığımız videolar da var. Yani izin alınamadığı için izin vermiyorlar. Her şey böyle belki size şey gibi geliyor, hani böyle güzel, hani ne güzel işte neşeli, eğlenceli bir video şeyi gibi geliyor. Ama bu iş gerçekten böyle değil. Yani arkasında bir bedel var ve ben bu bedeli ödemeye de razıyım. Ödüyorum da zaten. Şimdiye kadar da ödedim. Bir sıkıntım da yok bununla ilgili. Ama tek bir ricam var. Hani bu işi böyle bir emir dikte eder gibi, hani şunu da çekin, bunu da çekin değil. Hani sonuçta şeyler çok kıymetli. Bu talepleriniz çok kıymetli. Bana ulaşması da çok değerli bir şey ve ona göre de şekillendiriyorum videoyu, kanalı ve videoları. İşte geliyor mesela, sizin için de çektik. Başkaları da isteyince çekiyoruz.
Ama bu bir sisteme dönüşmesin lütfen veya alınmayın lütfen. Yani kırılmayın, darılmayın. Sonuçta bütün yaptığım bu işler sizler için, Türkiye'de Türkçe bilen ve kendini bilişim dünyasında geliştirmek isteyen insanlar için çalışıyoruz burada ve daha iyi bir bilişim dünyasına ulaşmasında bir nebze katkımız olursa benim için yeterlidir. Yani bir kişiye bile bir faydamız olsa burada yeterlidir. Ama burada maksimum faydayı gözetmek ve benim de bu işi yaparken birazcık sevdiğim şekilde yapabilmek hakkım olsun. Onu da bana fazla görmeyin lütfen. Söyleyeceklerim bunlardır. Talep ettiğiniz videoyu da çekmeye çalışacağım ama dediğim gibi vakitle ilgili garanti veremiyorum. Ne zaman olur bilmiyorum ama listemde bir listem var. Sürekli buna yeni şeyler ekleniyor. Şu an işte 200'ü geçmiş durumda çekilecek video başlıkları. Bunların altına indiğinizde belki toplam video sayısı 1000'i geçmiştir. Bir de aktif olarak uğraştığım konular var. Zaten dersini anlatırken buna hazırlandığım, çektiğim videolar oluyor. Onlara birazcık öncelik veriyorum ama zaman içinde emin olun bunların çoğu, yani bu konu şeyle ilgili, Java'da veri yapıları ile ilgili, Java'da veri yapıları ile ilgili bir video serisi hazırlayacağım. Var liste. Bununla ilgili çok talep geldi. Onu ayrı bir video serisi içinde baştan başlayarak devam ettirebilirim. Bu Java video eğitim serisine, Java girişe konulacak bir video da değil. Çünkü Java'yı ilk kez öğrenen kişinin bu konular birazcık zor gelebilir. Basit olması bu kanalın ana esas amaçlarından birisi. Dolayısıyla karıştırmamak da gerekiyor. Çok zor konuları da basit konuların içine koymamak gerekiyor. Onları ayrı ayrı işlemek gerekiyor. Durum kısaca böyledir. Ha, size veri yapılarını nereden öğrenebilirim Java ile ilgili diyorsanız benim daha önce okuttuğum bir kitap var. Tabii bakın mesela bu kitabı tavsiye edebilmek bile çok ciddi bir şey. Niye derseniz çünkü önce bu dersi alıyorsunuz, bu dersi veriyorsunuz ve verirken öğrencileri görüyorsunuz, bir sürü şey öğreniyorsunuz. Öğrenci hangisinden daha iyi anlayabilir. 3 tane 4 tane kitap deniyorsunuz. Kendiniz belki 20 tane kitabı alıp inceliyorsunuz hangisi daha kalitelidir diye. Neticede bir kitaba karar veriyorsunuz. Bu konuyu öğrenmek için bizim Türkiye'deki, bizim şu profildeki öğrenciler için nispeten daha faydalıdır gibi bir karara veriyorsunuz ve bunun için ciddi bir emek harcıyorsunuz. Bakın her sorunuz aslında arka planda çok ciddi bir emek, bilgi birikimi gerektiriyor. Dolayısıyla bu bilgi işleri bedava değil. Sorunuzu cevaplayacak olursak Mark Alan Weiss diye birisi var. Weiss diye yazılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Florida Institute of Technology'de FIT diye yazılan bir üniversitede çalışıyor hoca. Bu hocanın veri yapılarıyla ilgili her dil için aşağı yukarı kitabı var. C Sharp, Java, C, C++ için yazmış hocamız. Onun kitabını elde edebilirsiniz. Tabii İngilizce kaynak, onu söylüyorum. Dolayısıyla bu kaynağı alıp okumanızda fayda olabilir. Temel Java'yı biliyor olmanız lazım. Onun üzerine veri yapıları öğrenmek için Java öğrendikten sonra Java ile ilgili devam edeceksiniz. Veri yapılarını devam ettirmek için iyi kaynaklardan birisidir. Tavsiye edebilirim. Türkçe için Java ile ilgili veri yapılarını içeren bir kitap bilgim yok. Belki benden kaynaklanıyor, benim hatam olabilir. Çok iyi kitaplar olabilir. Ama Bu konuyla ilgili ne yazık ki çok fazla kaynak araştıramadım. İhtiyaç da olmadı belki benim geçmişimde. Dolayısıyla bilmiyorum. Ama İngilizce ile ilgili ve şunu da söyleyebilirim. Bu tavsiye ettiğim kitaplar, genelde soranlara kitap tavsiyesinde bulunuyorum. Bu kitaplar dünyada en çok okunan kitaplardır. Ya birincidir ya ikincidir. Yani şöyle, Afrika'daki bir bilgisayar bilimleri üniversitesine de gitseniz, Amerika'ya da gitseniz, Amerika'daki en iyi üniversitelere de gitseniz, Çin'dekine de gitseniz, Japonya'dakine de gitseniz, ya bu kitabın aynısı birebir okutuluyordur ya buna benzer başka bir benzeri kitap daha okutuluyordur. Ama bu işler lisans seviyesinde artık oturdu, standartlaştı. Okutulan derslerden içeriğine kadar çoğu şey standart haline geldi. Dolayısıyla o kitaplar aslında birazcık da herkesin bildiği, yani Amerika'dan birisi ben bilgisayar bilimlerinden mezunum dediğinde de bilmesi beklenen şeyler. Aynı zamanda işte Çin'den mezun birisinden de beklenen şeyler. Artık bu bilgisayar bilimleri, bilişim dünyası evrensel bir hal almaya başladı. Bu gidişte, bu durumda tabii bazı bilgileri bilmeyi gerektiriyor. O yüzden bu tip kitapları alıp okumanızda fayda var. En azından bir kere şöyle baştan sona okumanızda fayda var. Durum da bundan ibarettir. Tavsiyem de bundan ibarettir. Evet, Ender Bey inşallah darılmaz bize. Onun videosunun üstünde geldi ama çok fazla birikim vardı. Onunla ilgili değil aslında çoğu söylediğim şey. İyi niyetini anlıyorum insanların ve dediğim gibi ister istemez kanala çok devam eden bu arkadaşımız gibi kişilerin ile aramızda bir hukuk oluyor. Ona güvenerek çektiğim bir videodur. Birazcık bundan sonra gelen kişilere de bu tip gelen taleplere de bu videoyu gösteririz diye çektiğim, hazırda bir kenarda dursun diye çektiğim bir videodur. Ama sizler de yine özet olarak bilginizi bedava vermeyin. Hani ben yapıyorum, ben burada kötü bir örneğim. Bilgi bedava verilmez. Birisi size bir şey danışıyorsa onun bedelini alın. Birilerine bir bilgiyi veriyorsanız, yani gidiyorsunuz bir şirkette çalışıyorsunuz. Çalışıyorsanız onun bedelini sonuna kadar alın. Bilgi ücretsiz bir şey değildir. Bilgi bedel isteyen bir şeydir. Sizler sonuçta bu videoları izlerken bile bir vakit harcıyorsunuz, bir bedel harcıyorsunuz. Okuyup öğrenirken bile bir bedel harcıyorsunuz. Dolayısıyla benden size tavsiye, hiçbir zaman bu bilgiyi bedava vermeyin. Şöyle bir söz var, yani klavyeye dokunmak için bile parasını alın. Onu bile bedava yapmayın. Sonuçta siz birilerine fayda sağlıyorsanız size de bunun kazancının geri dönmesi gerekir. İşin gönüllülük kısmı, işte başka sebepler vardır. Onlar ayrıdır ama genel olarak durum budur. Çünkü gelecekte bilgisini en iyi paraya dönüştüren kişiler para kazanacak. Artık böyle vücutla çalışmak, hard worker denilen ağır işler bitiyor. Artık iş bilgi dünyasına, bilginin para ettiği dünyaya dönüyor. Kim bilgiyi daha iyi ulaşırsa o daha iyi kazanacak. Bunun ötesinde daha iyi para kazanmak istiyorsanız, en iyi parayı kazanmak istiyorsanız o bilgiyi üreten kişi olacaksınız. Çünkü bakın sonuçta burada verilen eğitimler bile baktığınız zaman mesela Java'da işte şu konuyu anlatır mısınız? Tamam, anlatalım. Onu öğrenelim veya işte neyse o bilgiye ulaşalım, onu bir uygulama haline dönüştürelim, bir şirkette çalışalım, ondan para kazanalım, tamam ama bir de o Java'daki o bilgiyi üreten birisi var, o Java'yı yazan birisi var, değil mi? Bu çok daha kıymetli bir şey. Onun yazdığı, onun tasarladığı şeyi binlerce insan, milyonlarca insan belki kullanıyor.
Dolayısıyla onu üreten insan olmak daha önemli. Yani sizler mümkünse sizlerden isteğim, sizlere tavsiyem benim görebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla gelecekte bilgiyi üreten kişi olmak daha önemli. Dolayısıyla birazcık buraya oynamanızda fayda var. Uzun vadeli düşünüyorsanız bu sektörde veya herhangi başka bir bilişim dünyası, bilgi dünyası ile ilgili tıp doktoru da olacaksanız orada da o bilgiyi üreten kişi, o ilacı bulan kişi, onun patentine sahip olan kişi parayı kazanacak. Dolayısıyla buraya oynamakta fayda var. Evet, lafı biraz uzattım. Zannediyorum maksat anlaşıldı. Herkese başarılar diliyorum.